Şakaya gelmez Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın Bir sincap gibi Mesela Yani Yaşamanın dışında ve ötesinde Hiçbir şey beklemeden Yani bütün işin gücün Yaşamak olacak Yaşamayı ciddiye alacaksın Yani o derece öylesine ki Mesela Kollarım bağlı arkanda, sırtım duvarda. Yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü dahi görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamış ki. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. öylesine ciddi alacaksın ki yaşamayı. Yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye de değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadan için. Yaşamak yani ağır bastığında.